Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda resim dosyası üzerinde kodlama yapacağız. Bunun için önce bize daha önce materyal olarak verilmiş olan resmi kullanacağız. Resmi önce bir proje oluşturduktan sonra resmi direkt import ediyoruz. Browser'dan seçip resim dosyasını OK diyerekten ana ekrana getiriyoruz. Daha sonra söz kısmı aktif iken resim dosyasını tıklattığımızda alt tarafta resmin içerisi, içeriğini göreceğiz. Yan tarafta da resim hakkında e, e, yazmak istediğimiz bilgilerin olduğu bir ana boşluk bulunacak. Click to Edit'i tıklattığımız zaman bu bölüme e, nvivo dersi ana dersi öğretim üyeleri ve bir bilgi paylaşım ekranı şeklinde bir not yazdığımız zaman bu notu e, bu resimle beraber e, görüntülenmesini sağlayacağız. Gene benzer şekilde resmin herhangi bir bölümünü seçerek de e, o bölümle ilgili notlar oluşturabiliriz. Öncelikle e, not için not sekmesine tıklıyoruz. Alt tarafta resim aktifken New Note, e, resim bilgi paylaşım ekranı adı altında bir not oluşturuyorum. Gene aynı şekilde başka e, notlar da oluşturabiliriz. Mesela öğretim üyeleri. E, bu şekilde oluşturduğumuz notlarda daha sonra e, o bölgeyi e, kutucuk içerisine alıp o aldığımız kutucuğa açıklamasını da yazarak öğretim üyeleri, öğretim üyeleri, daha sonra o kutucuğu alıp öğretim üyeleri notu içerisine atıyoruz. Aynı şekilde açıklamasını da alaraktan öğretim üyeleri sekmesine atıyoruz. Yine ana bilgi paylaşım ekranını seçiyorum. Ana bilgi paylaşım ekranını alıp e, bilgi paylaşım ekranı içerisine atıyorum ve yan tarafa da bilgi paylaşım ekranı açıklaması Bunu da yazıp aynı şekilde bu resmin ana paylaşım ekranı olarak oraya atıyorum. Üst tarafta notu tıklattığımız zaman alt tarafta resmin seçtiğimiz bölgesi bölümü, resmin bilgi paylaşım ekranından seçtiğimiz bölümü ve açıklaması görünecek. Yine ikinci resmi tıklattığımızda resimde ana bilgi paylaşım ekranı ve açıklaması görünecek. Resimle ilgili eğer anlatmak istediğimizde bu kadar. Teşekkür eder, saygılar sunarım.